Merhaba sevgili öğrencilerim, 5. sınıf Sosyal Bilgiler dersi 2. dönem 1. örnek yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, yazılımız 100 puan üzerinden değerlendiriliyor. Her bölüm ya da sorunun karşısında puan değeri var. Önce durdur, kendin çöz. Aldığın puanı bizlerle ve diğer arkadaşlarına paylaşabilirsin. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Ayrıca ibrahimhoca.33 Instagram hesabım. Burada eğitici güzel ders videoları ekliyorum. Buradan da yine beni takip edebilirsin. İlk bölüm boşluk doldurma soruları, toplamda 5 tane, yaptığın her doğru için 2 puan hesaplama yapabilirsin. Aşağıda verilen Atatürk ilkelerini ilgili olduğu alanın başına yazınız diyor bize. Cumhuriyetçilik, milliyetçilik, devletçilik, inkılapçılık, laiklik ve halkçılık. Nokta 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 halkın tamamının kanun önünde eşit olmasını sağlar. Burada halkçılık ilkesinden bahsediyor. Hemen yazalım sevgili öğrenciler. C'deyim. Halkın yönetiminde söz sahibi olmasını sağlar. Cumhuriyetçiliktir bu da. Yazalım hemen. Cumhuriyetçilik. İyi ki varsın Atatürk. D'deyim sevgili öğrencim. Halkın milli birlik ve beraberlik içerisinde yaşamasını sağlar. Bu da milliyetçilik ilkesidir. Milliyetçilik. Buraya da milliyetçilik yazalım. E harfindeyim. Halkın din ve devlet işlerinin birbirinden ayrı tutmasını sağlar. Bu da laiklik ilkesidir sevgili öğrencilerim. Ve son olarak halkın ekonomik ve sosyal yönden gelişmesini sağlayan ilke ise devletçilik ilkesidir. Buraya da devletçilik yazalım. Bir diğer sorumuz, aşağıdaki ifadelerin doğru olanların başına D harfi, yanlış olanların başına Y harfi yazınız. 10 puan değerinde bir soru. Bakalım. Yeryüzü şekilleri nüfusun dağılışını etkileyen beşeri insan eliyle olan faktörlerdendir. Hayır sevgili öğrencim, doğal faktörlerdendir. Yanlış bir bilgi, Y harfini yazdım. Ülkemizin nüfusunun en kalabalık şehri İstanbul'dur. Kesinlikle doğru bir bilgidir. Okula gitmek, okuldan sonra bir işte çalışmak öğrenci olarak görevlerimizden değildir maalesef. Okula gitmek tamam ama okuldan sonra bir işte çalışmak olmaz. Bu yanlış bir bilgidir. Türk kadınına seçme ve seçilme hakkı saltanat döneminde verilmemiştir. Saltanat bizden önceki devletimiz, Türkiye Cumhuriyeti'nden önceki devletimiz Osmanlı Devleti'ndedir ve onlarda da Türk kadınının seçme ve seçilme hakkı yoktur maalesef. Yanlış bir bilgidir. Zeytin karasal iklimde değil, zeytin Akdeniz ikliminde yetişir. Karasal diyorsa yanlış bir bilgidir. Bir diğer sorumuz, aşağıda verilen kelimelerden sadece uygun olanlarını ilgili yerlere yerleştiriniz. 15 puan değerinde 5 tane, yaptığın her doğru için 3 puan hesaplama yapabilirsin.
Bozkır, maki, sanayi, turizm, dini, milli, nüfus, göç, plato, ova. Hemen bakalım. Çok kelimemiz var. Yerleştirecek az yerimiz var. Akarsular tarafından derince yarılmış ve çevresine göre yüksekte kalmış geniş düzlüklere ne denir? Yüksekte kalınca plato denir. Buraya hemen plato yazdım sevgili öğrencim. Belirli bir yerde, belirli bir zamanda yaşayan insan sayısına nokta nokta denir. Burada da nüfustan bahsediyor sevgili öğrenciler. Hemen buraya da nüfusu yazalım. Antalya'nın nüfusunun yazın artıp kışın azalmasının sebebi nokta nokta faaliyetleridir. Yazın inanılmaz derecede artıyor. Neden? Çünkü Antalya günlük güneşlik bir yer. Özellikle Ruslar ve diğer devletler Antalya'ya akın geliyorlar. Akın akın ediyorlar. Bunun sebebi Antalya'da turizm faaliyetlerinin çok yüksek olması. Turizm kelimesini getirdim. Kurban Bayramı nokta nokta bayramlarımızdandır. Çocuklar, Kurban Bayramı milli bayramlarım. Pardon yanlış oldu. Dini bayramlarımız arasındadır. 5 numaradayım. Akdeniz ikliminin bitki örtüsü makidir sevgili öğrencim. Buraya da maki kelimesini yazarsan 15 puan hesaplama yapabilirsin. Çocuklar, 13 tane test sorumuz var sırada. Yaptığın her doğru için 5 puan hesaplama yapabilirsin. İlk soruda hemen başlayalım. Toplum içinde ayrıcalık yaratan bey, ağa, paşa gibi ünvanlar kaldırıldı ve toplumda bütün insanlar eşit hale getirildi. Öğretmenin bahsettiği yenilik aşağıdakilerden hangisidir? Baktığım zaman soyadı kanunundan bahsediyor. Şu bey, şu ağa, şu paşa değil, artık adı ve soyadı oluyor. Doğru cevabım C seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, ülkemizde yer alan tarihi yerler ile bulundukları şehirler eşleştirilmiştir. Bu eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Pamukkale Travertenleri Denizli'de. Doğru. Aspendos Tiyatrosu Antalya'da doğrudur. Truva Atı Çanakkale'de doğrudur. Çocuklar, Dolmabahçe Sarayı Atatürk'ün öldüğü yer İstanbul'dadır. Ankara demiş, maalesef hata var. Doğru cevabım D seçeneği. Sevgili öğrenciler, özel matematik derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla uyumlu birebir gitmektedir. 1, 2, 3 ve 4. sınıflarda tüm derslerden birebir dersimiz vardır. 5, 6, 7 ve 8. sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerine katılabilirsiniz. Lise grubunda birebir matematik derslerimiz mevcuttur. 507 215 26 58 telefon numaram. Buradan ayrıntılı bilgiyi edinebilirsin. Bizi arayan kişiler velileriniz olursa daha iyi olur. 3 numaralı sorumuz, Ceylin öğretmen ifadesine göre Türkiye fizik haritasında hangi bölgemizde kahverengi daha fazladır? Yani ben bu açıklamayı görmeden bile Doğu Anadolu bölgesi diyebilirim. Fiziki haritalarda renklerin belirli bir anlamı vardır. Her renk belli bir yükseltiyi gösterir. Yeşil yükseltisi az olan yerleri, sarı orta yükseltideki yerleri, kahverengi ise yükseltisi fazla olan yerleri göstermektedir. Zaten yükseklik konusuna geldiğinde şu bilgi gelmiştir karşına. Türkiye'de batıdan doğuya doğru gidildikçe yükseklik artar. Doğu olan yerde de, Doğu Anadolu'da da Fiziki haritaya bakıldığında kahverengiyle görme oranın diğer bölgelere göre daha yüksektir. Doğru cevabım C seçeneği. Bir diğer sorumuz, verilen inkılapların eğitim, siyasi ve toplumsal alanlarda ilişkilendirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru bir şekilde verilmiştir? Bakalım hemen. Soyadı kanununun kabulü, Cumhuriyet'in ilanı, millet mekteplerinin açılması. Çocuklar, millet mekteplerinin açılması eğitim alanındadır. 3 numaradaki eğitim sadece D seçeneğinde var. Bakalım diğerine. Soyadı kanunu kabulü toplumsaldır. Cumhuriyet'in ilanı da siyasi alandadır. Cevabım D seçeneği. Bir diğer sorumuz, bu iklimin görüldüğü yerler yazlar serin, kışlar ılık ve dikkat et buraya, her mevsim yağışlıdır. Bitki örtüsü de ormandır. Çocuklar, burada Karadeniz ikliminden bahsediyor. Cevap A seçeneği. Bir diğer sorumuz, aşağıdakilerden hangisi doğal varlık değildir? Doğada kendiliğinden oluşacak. Van Gölü, Ağrı Dağı, şelale, çocuklar göller, dağlar, ovalar, platolar, vadiler, bunlar doğal varlıktır ama barajlar insan eli değdiği için Atatürk Barajı bu doğal değil, beşeri bir unsur olarak karşımıza çıkar. Doğru cevabım D seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, buna göre aşağıdakilerden hangisinde iklimin etkisi yoktur diyor. Bir bölgede etkili olan iklim insanların yaşamını ve doğayı birçok yönden etkiler. Şimdi çocuklar, iklim burada bakalım bitki örtüsünü etkiler. Yani çay niye, fındık niye orada Karadeniz'de yetişiyor? Bitki örtüsünden dolayı, ikliminden dolayı. Hayvan türlerini etkiler. Çölde deve görürken kutuplarda kutup ayısını görüyorsun. Bunu da etkiler. Mesela Karadeniz'e gidince ahşap evleri görürsün. Karasal iklim İç Anadolu'ya gelince kerpiç evleri görürsün. C seçeneği de eledim. Ama iklim dağların yüksekliğini etkilemez. Doğru cevabım D seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, yukarıdaki fotoğraflar Cumhuriyet öncesi ve sonrasına aittir. Cumhuriyet'ten sonra tarım alanında aşağıdaki farklardan hangisi görülmüştür? Yenilik öncesinde baktığın zaman kağnıyla buradaki tarla sürülürken, yenilik sonrasında ise o dönemin traktörleriyle tarlalar sürülmeye başlıyor. Yurt dışından daha fazla sebze meyve satın alınmıştır. Üretilen tarım ürün çeşidi azalmıştır. İnsan gücüne daha fazla ihtiyaç duyulmuştur. Toprağın işlenmesinde makinelerden yararlanmıştır. Hayvan gücünü terk ettik ve makinelere geçtik. Doğru cevap D seçeneği. Bir diğer sorumuz, yukarıda verilen yenilikler Atatürk ilkelerinden hangisiyle doğrudan ilgilidir? Türk Dil Kurumu'nun kurulması, Türk Tarih Kurumu'nun kurulması. Türk Dil Kurumu ve Tarih Kurumu. Türk nedir sevgili öğrenciler? Irkımız, milliyetimiz. Doğru cevabım B seçeneğidir.
Bir diğer sorumuz. Ahmet yaz tatili boyunca farklı bölgelerdeki gezilere katılmış, gezdiği yerlerde aşağıdaki ürünlerin yetiştiğini görmüştür. Buna göre Ahmet sırayla hangi iklim bölgelerinden geçmiştir diyor. Şimdi çocuklar burada çay karşına çıkmışsa bitki örtüsü olarak Karadeniz iklimi 1 numara. B seçeneği ve D seçeneğini eledim. Tahıllar en fazla İç Anadolu bölgesinde yer alır. Yani karasal iklimin olduğu yerde. C'ye baktığım zaman Akdeniz diyor. Bunu da eledim. Turunçgiller de en fazla Akdeniz ikliminin olduğu yerde olur. Karadeniz, karasal, Akdeniz, doğru cevabım A seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, aşağıdakilerden hangisi mevsimlik bayramlarımızdan birisidir diyor bize. Çocuklar Ramazan bayramı ve Kurban bayramı dini bayramlarımızdandır. Cumhuriyet bayramı milli bayramlarımızdandır. Nevruz bayramı ise baharın gelişini kutlarsın. Doğru cevabım D seçeneği. Bir diğer sorumuz. Yukarıdaki haritada ki Akdeniz bölgesidir. Numaralandırarak gösterilen yeryüzü şekilleri aşağıdakilerden hangisinde doğru bir şekilde eşleştirilmiştir diyor bize. Hemen bakalım. Şimdi bir kere 3 numaranın bak mavi olan yeri gösteriyor. Büyük bir ihtimal Göksu Nehri. Akarsu. Bak akarsu burada sadece D seçeneğinde var. Kaldı ki bakın burası Antalya Körfezi'dir. Burası İskenderun Körfezi'dir. Birincisinin körfez olması gerekiyor. B ve C seçeneği gitti. 2'ye bakıyorsun. Etrafında karalar var. Karaların ortasında kalmış bir su birikintisi, yığını, bunlara da göl diyoruz. Yani birincisi körfez, ikincisi göl, üçüncüsü akarsu. Doğru cevabım D seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, sosyal bilgiler dersinde öğretmen öğrencilerine Türkiye fiziki haritasına bakılarak hangi bilgilere ulaşılabilir diye soruyor. Öğretmenin sorduğu soruya öğrencilerin verdiği cevaplardan hangisi yanlıştır? Çocuklar fiziki haritalarda akarsular, ovalar, dağlar, tepeler, göller, koylar, körfezler. Bunların hepsini görebilirsin ama nüfusunu göremezsin. Doğru cevabım D seçeneğidir. Yazılım sona erdi. Güzel bir yazılıydı. Çıkması ihtimal bir yazılı sevgili öğrenciler. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Herkese başarılar diliyorum.